Topuk dikeni tedavisi nasıl yapılır? Topuk dikeni kemiğin öne doğru bir kemiksel çıkıntısıyla karakterize bir radyolojik görüntünün adıdır. Aslında hastayı bize getiren topuğun altında bulunan ağrıdır. Ayağın topuğun yere temasındaki yeri değiştiğinde, çok yüklendiğinde, yorulduğunda ya da ayağı oluşturan plantar fasyanın çok gerildiğinde buraya yapıştığı noktada oluşan ağrı iltihapla birlikte seyreder ve ağrı oluşturur. İlk zamanlarda hastaya ayakkabı düzenlemesi, özel yapılan tabanlık ile o bölgenin yükten arındırılması amaçlanır. Ağrı kesici ilaçlar, sıcak su banyoları burada çok faydalı olabilir. Bunlardan fayda görmeyen hastalara değişik hücresel tedavilerle iltihaplanmış bu dokunun iyileştirmesini, yırtık varsa yırtığın bu dokular sayesinde yapılan enjeksiyonlarla geriletilmesini, iyileşmesini hedeflemekteyiz. Bu sayede plantar fasya daha da kuvvetlenmekte, kemiğe tutunduğu yerde daha güçlenmektedir. İnanılanın aksine o bölgedeki küçük kemik çıkıntıları ağrının sebebi değil, kemik çıkıntının oluşurkenki olan iltihaplanma süreci ağrıyı meydana getirmektedir. Hastaya germe egzersizleri yapması, yatakta değişik ayak bileklikleri takması da önerilmektedir. Hastanın değerlendirmesinde kilosu, yürüyüşü, gün içinde kendi bedenini nasıl kullandığı da ayrıca değer kazanmaktadır. Bu bölgeye giden sinirlerin hassasiyeti, o sinirlerin değişik iğne tedavilerle azaltılması, varsa bir sinir sıkışmasının da düzeltilmesi bu hastalıkta baktığımız, uyguladığımız diğer tedavi yöntemleridir.